Gazilerim, evlatlarım, bugün yiğitlik günüdür, mertlik demidir. Düşman çok.
Merhaba değerli tarih severler. Bugün sizlere Osmanlı tarihinin en görkemli savunma destanlarından birini, Tiryaki Hasan Paşa'nın Kanije savunmasını anlatacağım. 1600 yılının sonbaharında Avusturya ordusu 100.000 kişilik devasa bir orduyla Kanije Kalesi'ni kuşattığında, kalenin komutanı Tiryaki Hasan Paşa'nın emrinde sadece 9.000 asker vardı. Ancak bu yaşlı kurt, tecrübesi ve zekasıyla tarihe geçecek bir savunma örneği sergileyecekti. Tiryaki Hasan Paşa'nın en dikkat çekici özelliği, isminden de anlaşılacağı gibi tiryakiliğiydi. Savaş meydanında bile tütün içmeyi ihmal etmezdi. Ama asıl tiryakiliği düşmanı alt etme konusundaydı. Her hamlesinde rakibini şaşırtan bir strateji ustasıydı. Kuşatma başladığında Avusturya ordusunun başındaki Arşidük Ferdinand, kaleyi birkaç günde düşüreceğinden emindi. Fakat karşısında Tiryaki Hasan Paşa vardı. Paşa, düşmanın moralini bozmak için her gece kale burçlarında davullar çaldırır, askerlere şenlik yaptırırdı. Sanki kalenin içi yiyecek ve mühimmat doluymuş gibi bir izlenim yaratıyordu. Avusturya ordusu o dönemde 90 bin ile 100 bin arası askere ve 47 büyük topa sahiptir. Orduda Avusturyalıların yanı sıra İtalya, İspanya, Malta ve Papalık askerleri de bulunmaktaydı. Osmanlı ordusunda ise 9.000 asker ile küçük çaplı 100 civarında top bulunmaktaydı. Bunun yanında az miktarda cephane ve erzak da bulunuyordu. Tiryaki Hasan Paşa, çatışmalarda sadece tüfekler ile atış yaptırmıştır ve toplarını başlangıçta ateş etmedi. Haçlı ordusunun komutanı Arşidük Dudoekim Ferdinand, Osmanlı ordusunun topu olmadığını varsayarak saldırıya geçmiştir. Osmanlı, bu saldırı karşısında bütün toplarını ateşleyerek Haçlı ordusuna çok büyük kayıplar vermiştir ve geri çekilmeye zorlamıştır. En meşhur taktiği ise sahte mektup oyunuydu. Düşman ordugahına yakın bir yere, içinde padişahın yardım ordusunun yolda olduğunu yazan sahte mektuplar bıraktırırdı. Bu mektuplar düşman casusları tarafından bulunur ve Arşidük'e iletilirdi. Her seferinde yardım ordusunun farklı bir yönden geleceği yazılıydı bu mektuplarda. Kış yaklaşırken düşman ordusunda moral çöküntüsü başlamıştı. Kuşatmanın ikinci ayına girildiğinde kaledeki cephanenin büyük bir kısmı azalmıştı. Kalan erzak ise ihtiyacı karşılayacak miktarda değildi. Kalenin savunması imkansız görünüyordu. Bunun üzerine Tiryaki Hasan Paşa gece baskını, huruç hücumu yapmaya karar vermişti. Kuşatmanın 73. gecesi 18 Kasım 1601, Tiryaki Hasan Paşa dahice bir taktik uyguladı. Kaledeki son barutları kullanarak gece vakti büyük bir şenlik düzenletti ve peşinden huruç hücumu başladı.
Padişahtan beklenen yardımın geldiğini sanan Arşidük Ferdinand, çok sayıdaki adamı ve muhafızları ile birlikte geri çekilmiştir. Düşman ordugahında büyük bir karışıklık çıktı. Bu baskın sonrası Avusturya ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. Tiryaki Hasan Paşa'nın bu zaferi, Osmanlı tarihinde az sayıda askerle kazanılan en önemli savunma başarılarından biri olarak kayıtlara geçti. Paşa'nın kullandığı psikolojik harp taktikleri, bugün bile askeri okullarda örnek olarak gösteriliyor. Bu zafer sonrası Padişah III. Mehmet, Tiryaki Hasan Paşa'yı vezirlik makamına yükseltti. Paşa'nın adı Kanije Kalesi ile birlikte anılır oldu. Öyle ki yıllar sonra bile Kanije denilince akla ilk Tiryaki Hasan Paşa gelirdi. Bu muhteşem savunma bize azmin ve zekanın sayıca üstünlüğü nasıl alt edebileceğini gösteriyor. Tiryaki Hasan Paşa sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir strateji dehasıydı. Onun hikayesi imkansız görünen durumların bile üstesinden gelinebileceğinin en güzel kanıtıdır. Sevgili izleyiciler, tarihin bu önemli kesitini sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duydum. Eğer bu tür tarih anlatılarını sevdiyseniz, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarih yolculuğunda görüşmek üzere, hoşça kalın.